İyi. Senin biz bu adamı alıp gelelim.
Muro, bu iş kimlikle mimlikle olmaz. Arkası güçlü bu adamın.
Arkası güçlü, arkası güçlü. Psikolojik bir hareket senin bu dediğin. Burjuva bunları bilerek yayıyor ki kimse bunların arkasına geçip 2 puan alamasın.
Yani başkanım vatandaş hep tuş diyorsun değil mi?
Ben demiyorum Çetin. Şemo diyor.
Benim adımı söylemeyin de ne yaparsanız yapın. Ben sizi dört gözle bekliyorum kafede.
Ulan eskiden mağarada beklerdin, şimdi kafede. 4 değil, 14'te beklersin sen. Haydi. Çetin, hadi bakalım.
Murat başkomiserim şey beyle.
Rafi Çetin komiserim. Rafi.
Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Rafi Bey burada mı?
Siz şöyle oturun, ben haber vereyim.
Teşekkür ederim.
Başkanım Rafi gerçek ismi mi kod ismi mi?
Çetin, Burjuva doğar doğmaz kodlanır. İsimle birlikte bir de kod ismi koyarlar.
Mesela Çetin Çeto, Murat Muro gibi mi? Yani Rafael'e de Rafi mi diyorlar?
Çetin, konsantre ol. Biz buraya niye geldik?
Çökmeye başkanım.
Ulan beni çökertmeye mi, Rafi'yi çökertmeye mi?
Rafael Bey.
Ahmet, emekli emniyet amiri. Rafi Bey'in güvenlik müdürlüğünü yapıyorum. Konu neydi?
Başkomiserim.
Hakkında şikayet var, bizimle emniyete kadar gelecek.
Bana bilgi vermediler.
Kardeşim, emniyette ne oluyorsa önce sana mı bilgi verilecek? Sen emekli değil misin?
Bana bir müsaade edin. Ben bir arkadaşları arayıp geleyim. Bir yanlış anlaşılma olması gerek.
Ya da ne bileyim bir isim karışıklığı olabilir. Çünkü biz Rafael'i arıyoruz, Rafi'yi değil, değil mi başkanım?
Bana mı anlatıyorsun Çeto? Anlaşılmadı. Olay mı? Çetin görev varmış.
Görev var.
Yetiştik yetiştik. Bak hemen oradayız şimdi. Öyle mi? Biz hemen geliyoruz. Olay yerine yakınız zaten. Hemen intikal ederiz biz oraya.
Başkanımmış. Ulan ben senin başkanın...
Başkanım sen de bana Çeto dedin. Hiç amir memuruna Çeto der mi?
Ne der?
Çetinim der.
Oldu. Bundan sonra sana Çetinim derim.
Ne yapacağız başkanım? Şemo başkanı da rezil olduk.
Başlatma lan Şemo'na. Şemo bize keşifte gerekli bilgileri vermediği için geldik pusuya düştük.
<laughs> Yalana bak.
Bırak yalanı malanı. İyi bir strateji oluşturup iyi bir taktikle bu işi çözmeliyiz. Bu adam benim devrimci kariyerimde oynayamaz.
Şimdi Şemo başkanım bu Rafael Bey nerede oturuyor?
Başı büyükte oturuyor. Nedir lan Rafael, Rafael, Rafael? Taktın bir Rafael'e. Kapı komşun bu adam senin. Rafi diyeceksin.
Başkanım başarılı olup tepesine çöktüğümüzde Rafi demeyi düşünüyorum.
Ver şu Rafael'in adresi. Para için devrimci gücünü satıyorsun öyle mi?
Senin de kuvvetli yerini göreceğiz Muro.
Benim kolum kuvvetli bir de zihnim.
Bugüne kadarki hizmetlerin için teşekkür ederim.
Nasıldı Muro? Vallahi ben senin yerinde olsam buradan çıkar, sabaha kadar aklımda ne kalmış onu yaparım. Nasıl olsa hayat bitti senin için. <laughs>
Çetin. Bir gundi mahallesi ayarla. Orada bir devrim yapayım da gözüm açık gitmesin bari.
Emredersin başkanım.
Otur lan oturduğun yerde.
Başkanım. Deli burada.
Ulan bana burada bir tane akıllı göstersene Yıldırım.
Başkanım öyle değil. Gerçek deli. Bu hani Polat Alemdar'ın delisi var ya.
Ulan Alemdar Polat'ın delisinin burada ne işi var?
Ulan komplocu adam delisini niye yollasın?
Çağır gelsin Yıldırım. Olmadı Polat'a karşı rehin alırız.
Emredersin başkanım.
Başkanım deliden rehin mi olur?
Ulan bizden paşa katil oluyor da deliden niye rehin olmasın?
Merak etme canım, iyiyim. Arkadaşlarla olayları değerlendiriyoruz.
Ulan ben senin gibi devrimcinin...
Gelemem hayatım, biliyorsun.
Başkanım olmadı Şemo başkanı yollayalım gitsin. Kadın ikna etsin.
Gülüm. Ha canım.
İkna ederken Çetin.
Başkanım. Ya başkanım. Bu deli ne olacak?
Yeter lan! Kapat lan telefonu. Sen de kapıyı kapat, sen de çeneni kapat lan!
Canım ben seni daha sonra arayayım.
Nedir bu ya? Sen git şu kadını gör. Vır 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 2 dakikada bir arayıp durmasın. Git bunun sesini kes gel. Sen de git deliği getir.
Ben ne yapayım başkanım?
Sen de burada otur, tarihe tanıklık et Çetin. Ben başkanım, ben başkanım. Ben ne yapayım lan?
Terbiyesiz. Niye yalan söylüyorsun? Ha?
Deli! Ne vuruyorsun lan çocuğa?
Size kaç kere söyledim. İnsanların hastalıklarıyla dalga geçmeyin diye. Kanun kaçağı.
Bırak lan şimdi kanunu manunu. Senin ne işin var burada?
Paramızı almaya geldim.
Ulan Alemdar Polat'ın da mı burada parası var?
Seni ne ilgilendirir? Çağır bana buranın yetkilisini. Sen de git adalete teslim ol.
Adalet derken?
Teyzenin kızı Adalet var ya, hani böyle koca memeli. Ondan bahsediyor.
Efendim konuyu dağıtıyorsunuz. Ben buraya hastanemizde çalışan doktorların alacağını almaya geldim. İşte vekalet belgem.
Ulan sen bununla bırak parayı. 2 paket margarin alamazsın lan deli.
Kanun kaçağı.
Beni demagojiye çekme deli. Ulan sana bir sorum var. Soruma cevap ver, paranı vereceğim.
Hadi sor.
Paşayı kim öldürdü?
Senin öldürdüğün altyazılarda geçiyor. Ama biliyorum ki sen o kadar büyük çaplı operasyon yapacak yetenekte değilsin.
Benim çapımı sen mi ölçeceksin? Deli! Sen benim soruma cevap ver. Paşayı kim öldürdü?
İskender Büyük.
Nereden biliyorsun?
Bu eylemi iyi analiz etmek lazım. Bir toplumsal eylemin sonucunda kim yıpranıyor, kim güçleniyor? Yıprananları açıklıyorum. Devlet.
Devlet artı Muro.
Peki kim güçleniyor? Büyük İskender. Devleti daha iyi yöneteceğini iddia ediyor değil mi?
Tebrik ederim. Çetin. Bu analize karşılık delinin alacağının yarısını verin.
Neden yarısı?
Kriz var kardeşim. Yarın geleceksin. Küresel krizi konuşacağız. Ödemeyi alacaksın, gideceksin. Ulan deli. Sen şu telefonunu bir daha versene bana.
Yalnız ben gizli numaralara bakmıyorum.
Ya gizli neyimiz kaldı? Burun deliğimizin içine kadar her şeyimizi biliyorlar zaten.
Burun deliği derken başkanım?
Ya.
Vallahi güzel tablo.
Rahat ol Çetin. Araştıracağım, bulacağım. Seni bu armut göbekli kadınla evlendireceğim.
Başkanım bir insan her şey olabilir. Devrimci bile olabilir. Ama sanatçı asla. Mesela bu güzel tabloyu sen bile çizemezsin başkanım.
Lan ben böyle çirkin bir şey niye çizeyim? Bunlar burjuvanın birbirine kitlemesi. Yok bilmem kiminmiş, yok bilmem kaç paraymış.
Vallahi en az 1 milyon dolar.
Yürü git.
Hakikaten başkanım. Bu çirkin kadın o kadar eder mi?
Vallahi oğlum en az.
Dulkarı eksperi Çeto. 1 milyonmuş. Lan senin kafan 1 milyon. Dirrik. İşte mühimmatlar burada kardeşim.
Bunları kimden aldınız?
Bakkaldan. Kimden alacağız kardeşim? Derin çetecilerden aldık. Lan Çetin, o bize ezberletilen aynaydı.
Sonay mıydı başkanım?
Yok.
Güray başkanım, Güray.
Tebrik ederim Yıldırım. Güray isimli böyle ablak suratlı şahıs, böyle kaba...
Dalga mı geçiyorsunuz lan siz? İskender'i bir yere kadar takarım. Kafanıza sıktırmayın. Adam gibi konuşun, bu işi bitirelim gidelim. Her tarafta sizi arıyorlar. Benim canımı sıkmayın.
Ulan Şükret işbirliği yaptın.
Muro'nun hücre evlerinden biri. İçeride en az 4 kişi olduğunu düşünüyoruz. Kapat kamerayı. İyice tembih ettiniz mi içerideki çocukları?
Evet, hepsi tamam müdürüm. 5 kere prova yaptık.
Yak kamerayı. Yürüyün.
Yürüyün lan.
Kardeşim, bu adamlar beni tanımıyor. Ben bunları tanımıyorum. Kim olduğumu söylediniz mi?
Liderin kim?
Muro! Çetin. Ne güzel tezgah görüyorsun değil mi?
Görüyorum başkanım, hiç hoşuma gitmiyor.
Neden?
Kötü kokular alıyorum.
Ne gibi?
Bu iş üstümüze temelli kalacak. Seni meclis kürsüsüne yemine çıkarmayacaklar gibime geliyor. Yanlış kürsüye çıkarmasınlar sayın vekilim.
Çeto, kendimizi savcının karşısında bir atsak canımızı kurtaracağız da.
Başkanım. Başkanım. Bu kadar organizasyondan sonra bu savcı bize inanır mı?
Ne yapayım? Kaçacak yer bulamıyorum. Bir umut ışığı göremiyorum. Mecbur safa yatmaya devam. Be.
Muro, geçin yüzleştirme yapalım.
Yürüyün lan. Ya müdürüm, yapmasına yapalım da buralar pek tekin yerler değil. Alın bizi götürün, nerede yüzleşeceksek yüzleşelim. Kırsalla kimin çıkacağı belli olmaz.
Kim çıkacak lan?
Civciv çıkar, kuş çıkar, ne bileyim ben. Ama gökteki ayın rengini hiç beğenmedim.
Bunu tanıyor musunuz?
Tanıyoruz.
Kim bu?
Liderimiz Muro. Kimsin? Dur! Kimsin?
İstihbarat.
Aha. Civciv kuş beklerken atmaca çıktı Çetin.
Ne istihbaratı lan?
Ahmet Serkan sen misin?
Kim soruyor?
Ben soruyorum.
Başkanım derin çembere düştük.
Kardeşim, bu ülkede nasıl devrim yapacaksın ki? Her köşeden derinciler çıkıyor.
Muro'yu almaya geldim.
Sen kimsin Muro'yu gelip benden alacaksın?
Sen git benim kim olduğumu büyüğüne İskender'e sor.
Bırakın silahları.
Alın şunları, gidiyoruz.
Çetin, on alet kaseti al, baştan aşağı yalanlarla dolu.
Emredersin başkanım.
Sorgu yapacaksanız hiç zahmet etmeyin. Ben her şeyi itiraf ette var.
Yürü lan!
Ya ben size katılmakla beraber vekilliğimi yakıyorum. Ama bu iteleme, kakalama, kafaya basma siyaseti hiç hoş değil yani.
Alper! Bu ekibi toplayın, gizli bir yere koyun. Benden haber bekleyin. Toplayın şunları. Hadi!
Az yiyin lan.
Niye başkanım?
Benim pazarlık gücümü düşürmeyin.
Başkanım pazarlık yapacak gücümüz mü var? Ellerindeyiz zaten.
Peki ellerinde olan kim?
Biz başkanım.
Sizi çıkartın. Ben. Yani yakın siyasi tarihin en önemli liderlerinden biri. Ulan benim ölüm de dirim de pazarlık konusudur. Ben değerliyimdir. Yıldırım yeme o zeytini.
Başkanım bir parça da siz alın. Gerçekten siz de dayanamazsınız.
Kamera var oğlum, yiyemiyorum.
Başkanım nerede kamera var?
Her yerde olabilir Çetin.
İyi adamlara benziyor başkanım Alemdar Polat ve ekibi. Sanki böyle ezilen halklara hizmet ediyorlar gibime geliyor.
Satma!
Sen ne çözümleme yaptın başkanım?
Ben bu mebusluk meselesini ciddi ciddi konuşacağım. Eğer bu ülkede barış, kardeşlik, hakça ve onurca paylaşım gerçekleştirilecekse bu bensiz düşünülemez. Ben bunun gerçekleştirileceği her safta yer alırım arkadaş.
Aa! Çıkarmadınız mı lan bunların çekirdeğini?
Ben çıkartayım başkanım.
Danışmanımsın Çeto.
Sağ ol başkanım.
Kozmos'un delisi. Anlamadığın işle ilgili ne konuşuyorsun?
Terbiyeli konuş. Ben sana metropol delisi diyor muyum?
Hüsnü abi sen onu bir şey bilerek mi söyledin?
Ben bilmeden konuşmam. Sizin savunmalarınızı okudum. Kimse inanmaz onlara.
Sen nereden okudun? Ulan yıldırım!
Vurma çocuğa.
Konuşma lan!
Bir sürü şey saklamışsınız zaten.
Ne saklamışız lan deli?
Ben yokum. Bütün irtibatı sağlayan, senin içindeki o nalet olan ilgisini gören, seni devletle barıştıran ben yokum.
Ulan deli sen ne diyorsun? Devlet bize karşı sözünü tutacak mı? Seçimlere bizi sokacak mı? Hadi bu yerel seçimler kaçtı.
Milletvekili mi olmak istiyorsun?
Evet. Halklarımızı temsil etmek için her türlü vekilliğe razıyım.
O zaman bu dili değiştir.
Nasıl değiştir?
Kozmos demeyeceksin. Devrim demeyeceksin. IMF diyeceksin. Davos diyeceksin. Dünya Bankası diyeceksin.
Benim bunları demem için
Sen deme başkanım, ben derim. Sen devrim türküsünü söyle, ben kapitalist tangosu bile yaparım.
Başkanım. Obama başkan oluyorsa biz hayli hayli.
Oğlum bizim rengimiz açık. Güneş yüzü gördüğümüz mü var? <laughs> Onun rengi kara yani, böyle kapkara olduğu için dedim, o yüzden öyle dedim. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
Hak ettin sen bu acıyı.
Başkanım.
Başkanımsın. İç başkanım.
Rahmetlinle kötü konuşan Nazlı hep biber sürerdi.
Ulan seni de neneni de.
Çok güzel oldu.
Ekmek ver ekmek.